Merhaba arkadaşlar. Ben Akın Tülübaş. Kanalıma hoş geldiniz. Yanımda şu anda Mini oğlu Son İmparator var. Gel buraya. Gel bakalım. Evet. Hava gayet güzel bugün. Ne çok sıcak ne böyle yağmurlu ve serin. Son İmparator'u soruyordunuz. Ben de bugün onu sizlerle paylaşmak istedim. Büyüdü, iki buçuk yaşına geldi benim oğlum. Aferin benim oğlum. Daha iki buçuk da olmadı tam. Bu köpek seneye başka bir köpek olacak. Çok özel bir hayvan. Şöyle eşek seni. Bunun videolarında, önceki videolarında alta e, zeka problemli olduğunu belirten yorumlar yapan arkadaşlar olmuştu. O kapak videomuz var ya, Danoa ile alakalı. O video onlara da gelsin. Gel, Boz gel. Şimdi köpeğin büyüdükçe kamerayı şöyle biraz yana alabilir miyiz? Gel. Bakın hayvan büyüdükçe ne kadar kalınlaştı ki daha ben bu köpeğe antrenman yapmadım. Özel bir besi programına çekmedim. Sadece Promama Enerji beş bin yiyor ve günlük, yani şu hava şartlarında yarım saat civarında geziyor. Bir saat civarında da bu bahçede serbest kalıyor. Kameraya yaklaşabilirsin biraz. Çünkü boz gölgeye kaçıyor. Biz de gölgede duralım. Bu köpek tam boz çoban köpeği fenotipini aktarabilecek e, tek renk gövde. Bir de bakın parmağından kuyruğuna kadar hayvanda bir ton renk var. Yani orası ayrı renk, orası ayrı renk köpeklerim de var benim. Ee, yani alabele anlamında söylemiyorum da tonaj olarak, tonu olarak farklı. Ama bu birbirine en yakın tonlara sahip köpek. Bir de büyük dedesi, ismini de oradan alıyor zaten, Son İmparator. İmparator Boz'un tüy yapısına sahip. Kasları, kemikleri ortada. Gel bakayım. Gel, gel. Gel şöyle birazcık yürüteyim de köpeğin bir kas yapısını da bir görün. Şarjörle birbirlerini hiç sevmiyorlar. Şimdi şarjörün yanına gidiyorum. Kamerayı aşağı doğru alabilirsin. Bunlar işte Türk aslanı. Yerli aslan. Bildiğin yerli aslan bunlar. Gel. Gel. Şarjör, namussuz. Gel, Boz gel. Gel. Gel bakayım, Boz gel. Gel, gölgeye gidelim, gel. Hadi gel, hadi.
Gel bakayım. Arkadaşlar ben çok seviyorum. İnşallah siz de Son İmparator'u seviyorsunuz, beğeniyorsunuz. Yorumlara e, bu köpeği kiminle üretmeliyim, kimle çiftleştirmeliyim, kimle devam etmeliyim fikirlerinizi e, benimle paylaşırsanız memnun olurum. Çünkü damızlık olacak. Yani onun oğlunu gelecek yıl e, yapacağım eşleşmelerden birinden çıkarmayı düşünüyorum. Ben onu çok seviyorum. Çok klas bir köpek. Huyu suyu birazcık işte babasına çekmiş. Yani e, hava şu an sıcak olduğu için biraz da gezdi, vites düşürdü. Normalde biliyorsunuz yerinde durmaz, hep tepeme çıkar. Hayır, üstüme atlama. Gel buraya. Dur bakayım. Hadi bakayım otur. Otur bakayım. Otur. Eşşoğlu eşek. Aferin benim oğluma. Kamerayı böyle al istersen. Çünkü güneş karşına gelmesin. Dur. Eşşoğlu eşek çocuğu. Hemen tepeme çıkar. Hemen hemen. Koca götlü. Gel buraya. Gel gel. Şöyle şey çocuğu gel. Gel buraya. Gel. Dur. Aferin benim oğlum. Gel. Gel gel. Maşallah subhanallah benim oğluma. Geç bakayım. Geç geç. Aferin benim oğluma. Aferin oğlum. Evet, elektrikçi Serkan geldi arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.